Ben sana bir daha gaflete düşme, gözünün yaşına bakmam demedim mi Çandarlı?
Hünkârım, başım uğrunuza feda olsun. Sizin yolunuza bir Çandarlı değil bin Çandarlı gitse dert olmaz. Dert olan ölümümüzden sonra yerimize geleceklerin kifayetsizliğidir.
Tövbe tövbe.
Dostlarımızın üzülmesi, düşmanlarımızın sevinmesidir.
Kısa kes Çandarlı. Justiniani sizin yüzünüzden şehre girmiş, sen burada hala laf mı ezersin? Hisar'ın önünde ne ederdin? De bana. Sen ki vekili mutlakım, böyle bir hataya nasıl düşersin?
Ne benim ne Baltaoğlu'nun bu işte hatası yoktur. Baltaoğlu gelen ihbar üzere vazifesi gereği yola düştü. Öyle mühim bir vaziyette kim yerinde durup vakaya göz yumabilir hünkârım?
Ya sen Çandarlı? Ne arardın orada? İşbirliği değildiyse bu. Nasıl bir tesadüftür ki Baltaoğlu'yla birlikte aynı anda hareket edersin?
Ben sultanımızın emri üzere bir meseleyle alakadardım.
Hangi meseleymiş bu?
Geçmişte Doğan Ağa ile aramızda gerçekleşen husumeti kuşatma öncesi tatlıya bağlamaya, yaşananlardan dolayı helallik almaya gittim. Kendisiyle meseleyi hal yoluna soktuktan sonra geri dönerken ileriden top seslerinin geldiğini duydum. İvedi hareketlenip kıyıya indim. Rizzo da o vesileyle elime düştü, kendisini kabzeyledim.
Neden tez vakitte sultanımıza haber eylemedin?
Her meseleyi bildirmeye kalksak sadrazamın mührünün bir ehemmiyeti mi kalır? Zaganos Paşa. Hünkârım, olanlar bundan ibarettir.
Doğan Ağa, Çandarlı Paşa'nın dedikleri doğru mudur?
Yolculuğunuz nasıl geçti?
Sayenizde kusursuz, sözünüzde durduğunuz için size minnettarım İmparator.
Şu zor günlerde yardıma geldiğiniz için ben size minnettarım.
Elimden geleni yapacağımdan şüpheniz olmasın.
Burada savaşacaklarını diz çöktürdüğün derebeyleriyle karıştırma.
Herkes her şeyin farkında. Eğer onlar tüm kuvvetleriyle üzerimize gelecekse biz de tüm gücümüzle direneceğiz.
Papalığın bu kadar çok gemiyle yardım göndermesine şaşırdım doğrusu.
Beni papalık göndermedi. Kendi isteğimle geldim.
Dilerseniz tahılların ücretini ödeyebiliriz. Böylece siz de tehlikeye girmeden geri dönersiniz.
Bırakıp kaçmak huyum değil. Hem siz bizden yana mısınız, yoksa onlardan yana mı?
Ben her zaman Roma'dan yanayım. Romalı doğdum. Romalı öleceğim.
Ben öyle duymadım ama.
Halil Paşa yanımıza geldi sultanım. Kendinden daha evvel işitmediğimiz şeyler duyduk.
Neymiş işittiklerin?
Geçen gün olanlardan dolayı af diledi. Geçmişi unutup önümüze bakalım dedi.
Sen ne dedin?
Bizim önümüz ecel, ardımızsa cehennem. İster önümüzde kal, ister ardımızda. Yanımızda olma yeter. Dediğim budur hünkârım. Ardından tek kelam etmeden gitti.
Belli ki Baltaoğlu'nu azmettiren kişi sen değilmişsin. Anlaşılan tüm kabahat Süleyman Paşa'daymış.
O vakit Süleyman cezasını yalınız çekecektir.
Sultanım, sultanım ben mevkimi...
Ben sana ne olursa olsun mevkini terk etmeyeceksin demedim mi? Ha Süleyman?
Sultanım, müsaade buyurursanız. Bilirim, bazı hataların telafisi olmaz ama daha iyi bilirim ki Süleyman gibi bir donanma reisinin olmadığı bir kuşatmada muzaffer olamayız hünkârım. En mühimi de sultanımızın adaletine yakışan odur ki Hızır Çelebi tarafından hüküm verilmeden bir ceza tatbik edilmesin. Yine de en münasibini siz kudretli hünkârımız bilir.